Riskli yapı kanunda şöyle ifade ediliyor. Vatandaş talebiyle, yani kat maliklerinden birinin lisanslı şirketlerden birine başvurarak teknik rapor alması ve bakanlıktan onayı geçtikten sonra bu bina riskli yapı olarak nitelendiriliyor. Yani kısaca özetlersek, eğer binanız 20 yıl ve öncesinde yapıldıysa, bu binanın bodrum katında ya da alt katlarında çatlaklıklar varsa binanız riskli olabilir. Bunun tespiti için mutlaka bir lisanslı şirkete başvurup bununla ilgili teknik rapor alabilirsiniz. Riskli yapıyla da ilgili eğer bakanlık onay verdikten sonra, yani bir kişi başvurup alabiliyor bu riskli yapı raporunu. Ancak diğer insanlar da hani bundan eğer haberdar değillerse devlet bu konuda onları resmi yazıyla bilgilendiriyor ve isterlerse itiraz hakları var. Bu hazırlanmış riskli yapı raporuna itiraz edebilirler ve bu itiraz üniversite hocaları tarafından görüşülüyor ve karara bağlanıyor. Eğer hocalar da aynı kanaate varırlarsa, yani bu bina risklidir, yenilenmesi gerekiyor diye artık o bina riskli olarak tescil ediliyor ve tapuya bu şekilde şerh düşüyor.